Bakışlarınız yorgun, düşük, halsiz, cansız duruyorsanız, hayata karşı isteksiz duruyorsanız bu sizi yeniden yaşlı gösterecektir. D N A yapınızdaki genlerin hastalıklı veya değil, hangisinin aktif, hangisinin pasif olacağına iç dünyanız karar veriyor. Heart-mind coherence deniyor. Evet, yani uyum deniyor. Ama uy-, neye uyumlanıyorsanız vücudunuz ve D N A'nız ona göre hareket ediyor. Ben bu konuda konuşmayı çok seviyorum. Neden? Çünkü kadınlar haz almak yerine bir erkeği elde tutmak için rutinini yapıp kenara çekilmeyi tercih ediyor. Yaşlanma başlıyor. Neden? Çünkü hayat enerjiniz duygularınızı bastırmaya gidiyor. Giden kundalini yerine bir daha doldurulamaz arkadaşlar. Seda Diker'le Haz Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün genç kalmanın sırlarını anlatıyorum arkadaşlar. Genç kalmak isteyenler kim? Sabrina, sen genç kalmak ister misin?
Kim istemez ki?
Sen zaten gençsin.
Gencim ama yaşlanıyorum. Başladı kırışıklıklarım, yorgunluklarım.
<laughs> Bu yaşta. Sabrina'nın yaşını söyleyeceğim size arkadaşlar. Ancak gerçekten kendisi o kadar da görünmüyor. Öyle yaşlı falan görünmüyor. Ben deseniz artık elli sekiz buçuğum. Nisan'da elli dokuzu dolduruyorum. Önemli olan iç enerjinizin genç kalması ve dinç kalması. Bu her yanınıza yansıyor arkadaşlar. Cildinizden bakışınıza, konuşma stilinizden işte duruşunuza kadar. Elbette ben hani estetik doktorların yerine alacak bir şey söylemeyeceğim. Bambaşka bir şeyden bahsediyorum. Çünkü ne kadar nerenizi gerdirirseniz gerdirin, bakışlarınız yorgun, düşük, halsiz, cansız duruyorsanız, hayata karşı isteksiz duruyorsanız bu sizi yeniden yaşlı gösterecektir. Yaptıklarınız da sırıtacaktır. O yüzden hadi gelin birazcık bu işi daha farklı ele alarak konuşalım. Öncelikle ben cinselliği de burada katmak istiyorum. Biliyorsunuz bunun adı Haz Kulübü. Arkadaşlar, hayattan haz almak size gençlik getirir. Önce bunun altını çizelim. Ama nasıl? Biraz kundalini, yani hem cinsel enerjiniz hem hayat enerjiniz olan bu farklı enerjiyi nasıl gençleşmek için kullanacağınızı anlatacağım arkadaşlar. Yalnız karşımda Charlie de var.
Bu arada Charlie beni çok güldürdü arkadaşlar. Ben bunların sırlarını öğrettiğim kamplar yapıyorum. Cinsellik kamplarında nasıl genç kalınır, Kundalini nasıl kullanılır bunları öğretiyorum. Tanrıça Kadınlar Okulu'nda Kundalini öğretiyorum. Bir dönem ayırıyoruz buna. Çok yakında çok daha farklı içerikleri, daha derin olan bir cinsellik okulu daha açacağım. Fakat biz bir parti verdik geçenlerde Tanrıça Kadınlarımla birlikte. Yani gerçekten artık olmuş olan, hayatını şöyle dönüştüren, mutlu olanlarla yarı yolda olanlar hem bir araya gelsinler. Bu işin bir sonu var mı diye soruyorlar bana. İnsan tabii ki şöyle kolayca gelmiyor oraya. Bayağı bir emek veriyor. Dolayısıyla böyle bir parti verdik. Olanlar olmayanlar anlatsın dedim. Sonra dans ettik falan. Aramızda da bir tane çekim için gelmiş bir erkek, gençten bir e, arkadaşımız vardı. Charlie. Herkes onu sen zannetti. Charlie bu değil mi? Doğru söyle. Charlie bu değil mi? Doğru söyle. Merak ediliyorsun.
Ya bu çok güzel geliyor ama gördükleri zaman aynı etki yaratmazsa diye gizli kalmam lazım gibi.
<laughs> Bir sonraki partiye seni davet mi etsek acaba bilemiyorum yani.
Talebe bağlı galiba.
Talebi. <laughs> Tanrıça kadınlarıma buradan soruyorum. Charlie'yi davet edelim mi ne dersiniz? Ama Charlie dans etmek kaydıyla geleceksin, haberin olsun. Bak hepimiz dans ediyoruz ona göre. <laughs>
Dansa yazılayım o zaman, bir kursa yazılayım. Bu becerimi geliştirmem lazım şimdi ayıp olmasın. Dans edemezsem falan.
Aslında e, tabii ki eğleniyoruz böyle arkadaşlar. E, ama gerçekten Charlie de çok genç bir arkadaşımız, dinamik bir arkadaşımız. Bize çok güzel dinamizm katıyor. Dolayısıyla onun da burada oluşunu e, teşekkür ediyoruz sana. Gerçekten muhteşem bir şey. Bizi de e, daha farklı bakış açılarıyla, sorularıyla canlandırıyor diyelim. Biraz şu gençlikle Kundalini'nin ne alakası var bir bakalım. Arkadaşlar, öncelikle bilimden başlayalım. Epigenetik bilimi Doktor Bruce Lipton. İlla ki dinliyorsunuzdur. Ne söylüyor arkadaşlar? Artık bu bilim olarak kanıtlanmış ki D N A yapınızdaki genlerin hastalıklı veya değil, hangisinin aktif, hangisinin pasif olacağına iç dünyanız karar veriyor. Bunlar ne? Duygularınız, düşünceleriniz, inanç yapınız, sözleriniz ve davranışlarınız. Her zaman olduğu gibi duygu simyasıyla da dönüştüre dönüştüre genç kalabilirsiniz. Ancak daha hızlı bir e, metottan bahsetmek istiyorum size. Evet, epigenetik bilimi duygularınızın kimyası olduğunu anlatıyor. Sevgi bir kimyaya sahip. Korku da bir kimyaya sahip. Öfke de bir kimyaya sahip. Ve bu kimya sizin proteinlerinizin hangi kalitede üretileceğine karar veriyor ve ona göre üretim yapıyor. Şimdi vücudunuzda tabii elbette bir mekanizma daha var. Hadi bunu kenara bıraktık. HeartMath Institute'u da hatırlayalım. Ne diyordu bin dokuz yüz doksan bir yılında kurulmuş olan HeartMath Institute? Doktorlar, kardiyologlar, araştırma görevlileri ve üniversiteler bir araya gelerek kurmuştu. Kalpten beyne giden otuz misli daha fazla nörolojik ağ var demişti. Özel kalbe ait bir nörolojik ağ var. Bunu niye söylüyorum? Düşünceleriniz de etkiliyor, vücut kimyanız da etkiliyor, duygularınız. Öyleyse bizim düşüncemizle duygumuz aynı olduğunda uyum sağlamış oluyoruz. Buna heart-mind coherence deniyor. Evet, yani uyum deniyor. Ama uy-, neye uyumlanıyorsanız vücudunuz ve D N A'nız ona göre hareket ediyor. Ben yaşlanıyorum diyorsanız yaşlanacaksınız arkadaşlar. Genç kalıyorum diyorsanız genç kalacaksınız. Ama öyle kafadan gençleşiyorum demekle olmuyor. Bunun duygusunu da yanında uyumlu hale getirmeniz gerekiyor. Peki nasıl? Hiç düşündün mü Sabrina? Sen nasıl yaparsın bunu?
Tam siz bunu anlatırken bunun bir rutini var mı acaba dedim. Sabah şunu iç, aynaya gülümse, omuzuna bir öpücük koy falan. Ne yapacağız yani? Varsa bir formülü direkt bunu söyleyin. Çok kulağa çok hoş geliyor çünkü.
Evet, ama sen eğer belli şey başlı algılarını değiştirmezsen istediğin kadar omzuna öpücük koy, hiçbir şey olmaz. İstediğin kadar gülümse hayata, ne kadar da gencim bu sabah de, olmuyor arkadaşlar. Duygu onu takip etmiyor çünkü. Ve bu uyumu da uzun süre sağlamanız lazım. Şimdi ben Kundalini'den bahsetmek istiyorum. Biz konumuz haz, cinsellik biliyorsunuz. Ben bu konuda konuşmayı çok seviyorum. Neden? Çünkü kadınlar genelde haz almak yerine bir erkeği elde tutmak için olması gerekenin rutinini yapıp kenara çekilmeyi tercih ediyor. Çok fazla varmış arkadaşlar, yüzdesi fazla. Hem de sadece Türkiye değil, dünya çapında. Dolayısıyla ben hep kadının haz alması için ne yapması gerektiğini ve bu rutinin nasıl dönüşmesi gerektiğini, bunu böyle yaparsanız hem erkeğin hem kadının nasıl haz alabileceğini anlatıyorum. Yani sadece kadınlar kazansın değil, iki taraf da mutlu olsun, bunun peşindeyim. Neden acaba? Çünkü çok daha fazla vücudunuz bundan yararlanacak. Kundalini demek cinsel enerjiniz, yani bazı alt çakrada, birinci çakranızda, bu kök çakra nerede?
Kök çakra genital organlarınızın alt kısmında, vücudunuzun bitme noktasında bir santim içeride diye düşünün. Tam orada kıvrılmış bir yılan gibi, simit gibi duruyor potansiyelde. Fakat siz zannediyorsunuz ki sadece ve sadece cinsellikle ayaklanıyor. Hayır, öyle değil. Arkadaşlar, Kundalini duyguyla birlikte hareket eder. Bu işin sırrı buradadır. Siz birdenbire coşku dolu bir şey yaşadınız. Örneğin terfi ettiniz, maaşınıza öyle bir zam yapıldı ki çok mutlu oldunuz. İki gün boyunca şarkılar, danslar, mutluluklar ya da birdenbire aşık oldunuz. Ne oldu? Üst perdeden duygular üst çakralarda arkadaşlar. Çakra dediğimiz şey de afaki bir şey değil. Doktor Joe Dispenza bunu daha güzel anlatıyor. Nedir bunlar? Sizin hormon bezleriniz, yani merkezleriniz. Bu merkezlerden en düşük yerde hayatta kalma içgüdüsü, ölüm, korku, yaşam korkusu, ölüm korkusu, ölümle ayrılık gibi korkular varken ikinci çakrada daha farklı cinsellik bölgesinde utançlar, suçluluklar devreye girmeye başlıyor. Ayrılık acıları devreye girmeye başlıyor. Üçüncü çakrada daha çok sizin egonuz var. Benim istediğim olacak. Hırslar devreye giriyor. Nefretler, öfkeler, kıskançlıklar devreye giriyor. Ondan sonra diyaframınız bir bariyer ve kalbe çıkıyoruz. Sevildim, sevilmedim, sevdim, sevemedim. Kalbim açık kapalı derken boğaz çakranızda ne var arkadaşlar? Hakikatimi söyledim, söyleyemedim. O durumu idare ettim, manipüle ettim, yalan söyledim, gizledim. Bunlar var. Şimdi Kundalini coşkuyla yukarı çıktığınızda coşkular, mutluluklar, sevgiler üst bölgenizde, göbek deliğinizin üstünde, kalp ve üstte. Kundalini tak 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 yukarı çıkıyor. Ve coşkuyla birlikte frekansa doğru giderken sizin alt çakralarınızdaki bütün korkuları tek tek tetikliyor. Suçluluğunuz varsa suçluluğunuz devreye giriyor. Kaybetme korkunuz varsa devreye giriyor. Utanmanız varsa devreye giriyor arkadaşlar. Bu duygular maalesef kimya oluşturuyor ve benzeri düşünceyi oluşturuyor. Bakın siz düşünceyle duyguyu değiştiremiyorsunuz ama o duyguyla düşünceniz, pozitif düşünceniz negatife doğru dönüyor. Bu sefer Kundalini'nin size hayat, canlılık, gençlik vereceğine Ve bütün bu kimya, pozitif duygular D N A'nızı canlandıracağına hayatınızı uzatacak telomerler var ya, telomer nedir biliyor musunuz? D N A'nızın iplikçiklerinin ucundaki kapakçık gibi maddeler. Bunlar telomerler zayıflayıp küçüldükçe, kısaldıkça sizin de artık yavaş yavaş yaşlanmaya başlamanızı sağlıyor. Yani dolayısıyla arkadaşlar, iç duygularınızı ve düşüncelerinizi negatife bağladığınız andan itibaren kundalini yükselse dahi yaşlanma başlıyor. Neden? Çünkü hayat enerjiniz duygularınızı bastırmaya gidiyor. Ben utanıyorum, suçluluk hissediyorum. Yaşamdan, ölümden korkuyorum. Nasıl hayata tutunacağım, nasıl gidip çalışacağım, nasıl okuyacağım okulumu, işimi bitireceğim, sosyalleşeceğim. Bunun için Kundalini kendi enerjisini bu duyguları bastırıp hasır altı etmeye harcıyor. Bu yüzden Kundalininiz azalıyor. Şöyle bir kap düşünün arkadaşlar. Benim su bardağım gibi. Kundalini ile doğduk. Bu Kundalini ne kadar uzun süre böyle dolu kalırsa o kadar genç ve uzun yaşıyorum. Genç yaşıyorum. Dinç yaşıyorum. Ne kadar bu kap boşalırsa, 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 boşalırsa yerine bir daha dolduramıyorum. Giden Kundalini yerine bir daha doldurulamaz arkadaşlar. Bu yüzden kendi sağlığımızı, kendi gençliğimizi, Kundalinimizi yüksekte ama negatif duygularımızı duygu simyasıyla dönüştürerek kullanmamız lazım. Öyleyse bunun cinsellik neresinde? Sabrina, sen ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünemiyorum. O kadar karmaşık ama bir yandan da çok anlaşılır geliyor. Yani uygulaması bunu içe sindirmesi çok zor. Siz anlatırken böyle bütün taşlar yerine oturuyor. Sanki yapabilecekmişsin gibi geliyor. Ama hayatta bunu uygulamaya sokmak, yani sizin rehberliğiniz olmadan kendi başımıza da yapabileceğimiz bir şey mi bu?
Bunu Tanrıça Kadınlar Okulu'nda biz öğretiyoruz ve dolayısıyla ya da bireysel seanslarla öğretiyoruz. Öğrenen kendi başına yapabilir, evet.
Ya çünkü bu spora başlamak gibi, spor salonuna yazılıyoruz ya da bir kitabı okuyoruz. Aa, süper kolaymış gibi geliyor. Spor salonuna da yazılıyoruz. Ben her hafta giderim. Gitmiyorsun. Kalıyor üyeliğin orada. Şimdi sizden de böyle dinleyince birden yükseliyorum. Aa harika, ben bunu yapmam lazım. Ama tek başına kalınca yapması bunu imkansız gibi geliyor. O yüzden sanki mutlaka bir okul ve sizin takibinizde olmak ya da orada okuldaki sistemde arkadaşlar varsa hani arkadaşlarla paslaşmak falan itici güç ihtiyacı hissediyorum. Belki herkes bunu yaşamaz ama benim yapımda Bu itici güce destek desteğe ihtiyacım varmış gibi geliyor.
Çok doğru. Çünkü tek başınıza yapamazsınız. Kundalini arkadaşlar tek başına hadi ben bunu yukarı çıkartayım da temizleyeyim de duygu simyası yapayım da dönüşeyim denecek bir şey değil. Hani Kundalini'den birazcık çekiniyoruz ama bakın ben size ne dedim? Sabrina hatırlıyor musun? Dedim ki birdenbire coştun. Birdenbire terfi aldın. İşte çok güzel, işte maaşına zam yapıldı. İki gün coştun. E Kundalini gene çıktı. Eh Kundalini çıktığı zaman siz buna engel olamıyorsanız eğer bununla nasıl başa çıkacağınızı bir metotla öğrenmeniz lazım. Evet, bunun metodu var. Tanrıça Kadınlar Okulu'nun birinci döneminde tamamen bunu öğretiyoruz. Bireysel seanslarla öğretebiliyoruz arkadaşlar. Ancak daha kolay bir yöntemi yok öğrenmenin maalesef. Hadi ben buradan anlatayım beş dakikada, bu böyle değil. Keşke olsaydı. Keşke herkes öğrenseydi. Ama burada bakın, genç kalmak için Kundalini dolu olacak. Nokta. Bunun için erkeklere de seslenmek istiyorum. Kadınlara haz vermek yerine kendi hazınıza veya boşalarak bir an önce hazza ulaşıp bitirmeyi, full aktiviteyi düşünenler Kundalini'nizi harcıyorsunuz, sokağa atıyorsunuz. Bizde yanlış bir anlaşılma var. Yani herkes şöyle düşünüyor. Ben normal bir cinsel hayatım varsa sık sık yaşıyorsam bunu klasik anlamda boşalarak gençleşeceğim zannediyorsunuz. Ancak yanılıyorsunuz. Kundalini'niz sokağa, çöpe gidiyor. O boşalan bardak bir daha dolmuyor. Bunu unutmayın. Bu yüzden kadınınıza haz vermeyi öğrenin ki, bundan haz almayı öğrenin ki. Neden? Ön sevişme sizin göbek deliği ve yukarısında dikkatinizi tutuyor. Bu da enerji, Kundalini de bir enerji. Enerji sizin zihniniz ve dikkatiniz neredeyse oraya doğru gider. İşte bu yüzden Kundalini yukarıya doğru çıkar ve siz gençleşmeye, dinçleşmeye başlarsınız. E negatif duygular tetiklenince de metodu basarsınız, uygularsınız. Bitti işte, genç kaldınız. Enerjiniz sürekli genç kalır. Lütfen bunu yabana atmayın. Deneyin derim arkadaşlar. İşte size bir başka sırrı daha verdim. Charlie, bu da senin kulağına küpe olsun.
Çok teşekkürler. Sen e, Seda anlatırken aklıma tabii ki şu görsel geldi. Saadettin Saran ve Nejat İşler'in birisi elli üç yaşında, biri altmış bir yaşında <laughs> olan.
<laughs> Kimin kundalinisi daha fazla bardağında durmuş belli oluyor arkadaşlar. Bakın, spor yapmaktan bahsetmiyoruz. Evet, şimdi Saadettin Saran sporlu, bakımlı, buna bir şey diyemeyiz. Ancak ben çok eminim, bakın çok eminim ki oradaki enerjiyi okuyabiliyoruz. Birisi dinamik, diğeri daha böyle omuzları çökmüş. Ne yaparsa yapsın, o spor da yapsa bu görüntüyü elde edemeyecek. Çünkü gerçekten bardağınızın dolu olması gerekiyor. Evet arkadaşlar, çok teşekkürler. Benimle birlikte olduğunuz için. Bir sonraki konumuza kadar kanalıma abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı ve soru sormayı unutmayın. O sorular cevaplanacak arkadaşlar. Bir sonraki sefere kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.